Nasıl olur da birliğinize dışarıdan adam sızar üsteğmenim?
Gereken tahkikatı yapacağız savcı bey.
Efendim, e, İskender Büyük'ü hastaneye sevk edecek miyiz?
Kendisi ne diyor?
Devletimiz ne zaman bir şey dedi de biz ona uymadık?
O zaman güvenliğinizi alın, hastaneye sevk edin.
Sen de haklısın savcı bey. İskender cezaevine büyük geldi. Gönderip kurtulmak istiyorsun. Ama benim ölümümün sorumluluğunu taşıyamazsın. Bu hastanede olsa bile.
Doktor bey değerlendirsin durumu. Ne gerekiyorsa onu yapın.
Savcı Bey, takdir sizin ama başımıza iş açacak. Hastaneye sevk edelim gitsin. Buradaki tansiyon başka türlü düşmez.
Ben buradan ancak evime giderim doktor. Hastaneye hastaneye gitmem.
Ama İskender Bey, zor bir gece geçirdiniz. Burada imkanlarımız kısıtlı.
Ya taktınız ya işte serumu. Yeter bu.
Alo. Siz kimsiniz? Durumu iyi. Ama tedbiren hastaneye sevk etmeyi düşünüyoruz. Sizi istiyorlar.
Alo. Ne demek kaçtı Güray? Sen ne diyorsun? Kafayı mı yedin be adam? O adam o haliyle oradan nasıl çıkar? Ne hastanesi Güray? Deli miyim buradan çıkayım ben? O adamı arayın bulun. Denizin içinde bakılmadık midye kabuğu bırakmayın. Hocaya söyle, yarın burada olmak istemiyorum. Bu telefon numarasını değiştir doktor. Seni de bizim örgüte dahil etmesinler.
Ne emredersiniz efendim?
Çekin adamları. Olan oldu. Polat Alemdar elimizden kaçtı. Bundan sonrasına İskender Büyük karar verecek.
Stresten uzak durun diyeceğim, olmayacak Sayın Büyük. Sizin hastalığınızın en büyük etkenlerinden biri o.
Ben buraya tedavi olmaya gelmedim doktor bey. Tahliye olmaya geldim.
Bırakın, avukat bey geçsin.
Tahliye kağıtlarını getirdim.
Efendim, mahkeme talebimizi kabul etti. Tahliye yazımız geldi.
Siz henüz tıp talebesi değilken biz şeker hastasıydık, uzmanıydık. Stres diye bir kelime yoktu o günlerde. Biz bu derdi çekiyorduk.
Efendim. Özür dilerim.
Özür diliyormuş. Densiz. Bir dahaki sefere özür dileme. Git kendini as. Hocayla kumandan geliyor mu?
Evet efendim.
Güray, etrafı temizlediniz değil mi? Polat Alemdar bir iz bulursa kendini asmana gerek kalmaz.
Ne zamandır burada?
Gelir gelmez size haber verdik.
Yaklaştır.
Ne emredersiniz efendim? Tim çıkaralım mı?
Bırakın. Bakıp bakıp gitsinler. Durduk yere yerimizi deşifre etmeyelim.
Nerede usta?
Memati buradan çıktım. Ama nereden buraya düştüm bilmiyorum.
Usta emin misin burası olduğuna? Burada bir şey yok gibi duruyor.
Maden ocağı gibi bir yer miydi abi?
Ne maden hoca Abdülhey? Adam yerin altında bildiğin üs kurmuş. Buralarda bir yerde. Muhakkak bulacağız. O kadar teknolojiyi içeri soktuklarına göre dışarıya da sinyal minyal bir şey çıkıyordur.